Merhabalar. Bugün sizlere evde kendi saçımı nasıl cila atıyorum ve grilerimi nasıl gölgelendiriyorum ondan bahsedeceğim. İngilizce'de gray blending olarak e, ifade ediliyor. Tam Türkçesi hani grilerin e, karıştırılması, biraz daha görünmez hale getirilmesi gibi ifade edebiliriz. Tam olarak kalıcı boya gibi değil ama hafif böyle grilerin diğer saçların arasında görünmez kalmasını sağlayan bir yöntem. Avantajı şu, grileriniz dipten uzadıkça böyle keskin bir çizgi halinde görünmüyor bu şekilde yaptığınız zaman. Daha doğal bir görüntü oluyor. Ben de gri saçlarımı aslında kullanmak istiyorum uzun vadede. Saçımda şu anda ombre var. E, cila yaptığım zaman grilerim de aynı zamanda e, gölgelenmiş olduğu için güzel bir görüntü, doğal bir görüntü oluyor diye düşünüyorum. Hangi seriyi kullanıyorum? Ben İgora Vibrance serisini kullanıyorum. Böyle bir aktivatörü var. bir nokta dokuz yüzde altılık bir e, aktivatör bu. Jel formunda olanı var, krem formunda olanı var. Ben jel formunda olanını aldım. Jel formunda olanını şişeyle kullanabiliyorsunuz. Böyle bir şişe almıştım ama bu şişeden ben hiç memnun kalmadım. Kişisel olarak söylüyorum. Taraktan akması hiç başarılı değil. Tarak kısmını çıkarıp şişe olarak da deneyeceğim. Ama ben alışkın olduğum için böyle fırça ve kap kullanmayı tercih ediyorum. Fırça ve kap için aslında krem olan aktivatörler daha etkili olacaktır. Ee, jel daha kolay, hızlıca uygulanabiliyor. Krem olan ise daha isabetli, nereye sürmek istiyorsanız oraya sürebiliyorsunuz. Şimdi ne kullanacağıma gelince, ben bugün sekiz sıfır sıfır kullanacağım. Bu natürel bir sarı, yani nötr aslında, ne e, altın gibi ne de platin gibi, yani ne küllü ne de altın sarı değil, nötr bir renk oluyor. Bu sıfır on bir bu tarz e, tonlayıcıların içine ekstra küllülük katıyor. Yani e, yarısından buna koyup küllü bir hal elde edebilirsiniz nötr olan bir renge. Bunu şu anda kullanmayacağım ama elimde var diye tanıtmak için gösteriyorum. sekiz on bir direkt küllü bir sarı yapıyor. E, bunu kullanıyordum daha öncesinde. Elimde yedek olarak var. Beğenmezsem eğer bunu bir iki hafta sonra bununla tekrardan tonlayacağım.
Bu sekiz on dokuz ise yine küllü ama içinde violet var. Yani içinde mor pigmentler var. Bu da eğer saçınızda turunculaşma varsa onu nötrlüyor aynı zamanda. Ölçüsü birebir. Burada pek çok yerde gösteriyor zaten. Evet, bu altmış mililitrelik bir tonlayıcı. Bu da demek oluyor ki birebir ölçüde altmış mililitrede bu aktivatör jelden koymanız gerekiyor. Ben böyle bir ölçü kabı kullanacağım. Bu ölçü kabım zaten altmış mililitrelik bir ölçü kabı. Ee, ama siz hiçbir ölçü kabınız yoksa bunun boşalttıktan sonra bunu şişesine doldurup da dökebilirsiniz. Yani bu çünkü bir şişe formunda, tüp formunda değil. İgora Vibrance'ların böyle bir özelliği var. Ee, dediğim gibi ben kaba koyacağım. Nasıl koyduğumu, nasıl ölçtüğümü ve nasıl uyguladığımı da size göstereceğim. Toplam saçta durma süresi yirmi dakika. Saçımın da öncesini ve sonrasını göstereceğim size. Saçımın öncesini göstereyim. Grilerim bu şekilde. Saçımın sarıları da bu şekilde. Ombre var saçımda. Belki altı yedi ay önce yaptırdığım bir ombre bu. Ve yine iki üç ay önce bir cila yapmıştım. Gri tonlu. sekiz on bir ciladan yapmıştım. Ee, ve şu anda tekrardan cila yapmak istiyorum saçıma. Bakalım şu grileri özellikle daha sarımsı bir ton verecek mi? Onu merak ediyorum aslına bakılırsa. Dediğim gibi ben burada yine, e, kase kullanacağım. Şişe belki daha pratik olabilir bazı insanlar için ama ben bu şişeden dediğim gibi hiç memnun kalmadım. Bu şişeyi tavsiye etmiyorum. Hani görüp de gaza geldiyseniz ben beceremedim ya da bilmiyorum. Bir de aldığım Trendyol'dan almıştım. Ya, aldığım firma yanında böyle bir anti-damage, e, bakım kremi vermiş. Bunu da saçımı komple cilaladıktan sonra uygulayacağım. Bakalım nasıl bir şey bilmiyorum. İşte sekiz sıfırı deneyeceğim. Bu nötr sarı, cehennem sarısı diye de geçiyor. Böyle bir şişede geliyor. Dediğim gibi hiçbir ölçü kabınız yoksa bu şişeyi boşaltıp aktivatörü tekrar içine doldurup boşaltırsanız, e, ölçüyü yakalamış olursunuz. Ne kadar tonlayıcı koyuyorsanız o kadar da aktivatör koymanız gerekiyor. Şu şekilde jelimsi bir formülü var. İçine bu aynı şişeye jel aktivatörü dökersiniz şu şekilde. Şurasına kadar falan doluydu. Şimdi bunu da ne yapıyorum? Tekrardan döküyorum. Dibinde kalan tonlayıcıları da temizlemiş oluyorsunuz böylece. İnşallah saçım kızıl çıkmaz buradan. Nasıl uygulayabilirsiniz bunu? Ben diplerden ve arkadan başlayacağım. Her zaman için diplerden ve arkadan başlıyorum tonlamaya ama bakın. Eğer ki saçınızı kalıcı boyayla boyayacaksınız diplerden Başlamak her zaman iyi bir seçenek olmayabilir. Sadece dip boyası yapacaksanız tabii ki dipten başlayacaksınız. Ama diyelim ki natürel bir saçınız var ve saçınızı ilk defa kalıcı boyayla boyayacaksınız. Diplerden başlarsanız dipleriniz daha açık renk olur. Uçlarınız daha koyu renk olur. Bunu unutmayın. Bu kalıcı boya değil. Bu yarı kalıcı bir boya aslına bakılırsa, tonlayıcı. Cila diye ifade ediyorlar Türkiye'de bunu. Saçı hem boyayıp hem çekmek zormuş. Bu arada ben çekmeye çalıştım ama çekemedim. Saçı ben bu, bu arada arkadan boyamaya başladım. En arkadan. Bu kalıcı boya gibi olmadığı için çok önemli değil yani, böyle harika bir e, nasıl diyeyim, özen göstermenize gerek yok. Her tarafa iyice bulaştığından emin olun. Sonra da güzelce tarayabilirsiniz. Uçlarına çok denk getirmemeye çalışıyorum şu anda. on dakika bekletip sonra uçlarına da süreceğim bu ciladan. İyice böyle her tarafına yayın. Ya dediğim gibi bunu böyle şişeyle sıkıp sıkıp şampuan sürer gibi yedirebilirsiniz de. Bu yüzünüze yakın kısımlara geldiğinden emin olun. Grilerinizin kapanmasını istiyorsanız. Ben şu anda gri gölgeleme kısmını yapıyorum yani saçımın e, beyazların çıktığı kısımları sanki röflenin bir parçasıymış gibi grilerimi sarı yapıyorum yani. Buradaki bu işlemde yapmaya çalıştığım şey grilerimi sarı kumrala boyamak ama siyah renklerime de hiç dokunmamak. Siyah renklerimiz açılmayacak burada, boyanmayacak. Sadece beyaz renklerimiz boyanacak. Gölgelemenin ya da tonlayıcı kullanıp da kalıcı boya kullanmamamızın sebebi bu. Ve saçlarımız sanki bu kısımlarda gölgeliymiş, ombreliymiş gibi görünecek. Yani amacımız bu. Amaç beyaz saçlarımızı sarıya boyayıp doğal bir röfle ya da ombre görüntüsü kazanmak. Saçımın dip ve orta hattını bunu özellikle uygulayıp yediriyorum. Uçlarına ise dediğim gibi bir on dakika sonra yapacağım. İle açılmış olan kısımlar olduğu için boyayı yutacaktır yani. Onların hemen yutmasını istemiyorum. Böyle kızılımsı bir sarı çıkar diye de korkmuyor değilim yani arkadaşlar. Daha önce denedim diğer tonları ve çok başarılı da oldu. Niye böyle bir kaşıntıya girdim bilmiyorum yani. Böyle denemek istedim. Değişiklik. Saçımın diplerine ve ortalarına sürdükten sonra bu kadar kaldı. Üstüne yarım ölçek aktivatör ekleyeceğim. Yani şu kadar böyle az, yarım ya da çeyrek kadar bir aktivatör daha ekleyeceğim. Böyle iyice karıştırdım. Şimdi tekrardan uçlara bu sefer süreceğim.
Toplamda hani sürmem beş dakika sürdü. Evet. Üst kısım, yani saçımın dipleri ve ortaları yirmi dakika. Uç kısımları ise beş on dakika arasında cilayı almış oluyor.
Saçımın son hali bu şekilde. Beklediğimden biraz daha koyu renk oldu ama eğer ki siz bu şekilde koyu olmasını istemiyorsanız sekiz değil dokuz buçukla tonlama yapın. Sadece sarının tonunu, e, değiştirmek istiyorsanız, ama grilerinizi kapatmak istiyorsanız benim gibi sekiz ve daha üstü kullanmanız gerekiyor. Uç kısımlara biraz daha az sürebilirdim ya da daha az bekletebilirdim. O zaman daha sarı olurdu ama yıkandıkça akacaktır. Neden kalıcı boya yerine bunu tercih ettiğimi söyleyeyim. Birincisi, e, dipten kendi beyazlarım uzadıkça daha doğal bir geçiş sağlıyor. Ombre efekti veriyor. E, doğal bir ışıltı veriyor ve, e, ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Tercih sizin, her saçta aynı durmayabilir. Evde deneyecekseniz, e, bunun bir risk olduğunu bilin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.